Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz iki tane Lina ile içecek challenge videomuzu yapmıştık ve çok beğenilmişti. Bugün yine içecek alışverişindeyiz ama bu normal bir içecek challenge olmayacak. Bunu Taner'le oynayacağız arkadaşlar ve çok çekişmeli bir yarışma bizi bekliyor. Çünkü bu seferki challenge'ımız içeceklerini birbirine karıştırarak içme. Daha doğrusu kokteyl içecek challenge oyunumuz olacak. İçeceklerimizi numaralandıracağız. İki tane, üç tane, dört tane içecek aynı anda bile birbirine karıştırılabilir. Böyle zorlu bir challenge yapacağız. Şimdi onun alışverişine geldik. Hiç denemediğimiz içecekleri de almaya gayret göstereceğim. Ve çok zorlu. Mesela e, kolanın içine ne girebilir Taner? Kolanın içine ayran, ayranın üstüne şalgam, şalgamın üstüne sahlep, onun üstüne ketçap mı?
Ketçap. Ketçap.
Ketçap mayonezi de karıştıracak mıyız?
Evet. Tabii ki.
Oo, yandık arkadaşlar. Ben, benim gözüm karadır. Ben içerim. De sen içebilir misin?
Ben de içerim. Ben içerim.
Vallahi biz gözü kara yarışmacılarız biliyorsunuz. Biz her türlü zorluğa varız arkadaşlar. Yeter ki sizi mutlu edelim, yeter ki eğlenelim. O zaman hiç beklemeden ne yapalım? Gelin zorlu bir alışverişe hep beraber başlayalım. Ve evet, benim vazgeçilmezim ama Lina'nın kabusu. Acılı şalgam bir tane alıyorum. Bununla karıştırılan her şey çok zorlu olacaktır. Ama biz seviyoruz. Taner sen de çok seviyorsun.
Ben de severim.
Ben de çok seviyorum. Bununla başlayalım ama bunun içine girecek şeyler çok kötü bir lezzet vereceği için bence bundan iki tane alalım. Bir acısız alalım, bir acılı alalım.
Bence de iki tane alalım.
Acısız. Bir acılı, bir acısız şalgamımız. Burada neler var? Enerji içecekleri biraz tehlikeli biliyorsunuz. Kalp için zararlı olduğu için ben o riske hiç girmeyeceğim. Burada. Burada değişik bir şey buldum arkadaşlar.
Ma Malt içeceği.
Maktoil'miş. Ben daha önce hiç denemedim bunu. Maltana Maktoil Misk. Neyini, neyli acaba?
Malt içeceği.
Burada nane yazıyor ama üzerinde hiç nane yazısı görmüyor. Ha, burada var. Nane aromalıymış. Ne kötü bir şey olur bu birbirine karıştığında düşünsene. Bir tane bundan alıyorum.
Evet. Alalım bundan da.
Evet.
Meyve suyu da alabiliriz.
Hiç denemediğimiz şeyleri alalım ki keyfini çıkartamayacağımız bir şey olsun. Sadece eğlenelim. <laughs> Evet, altılı bir soda alalım değil mi?
Alalım evet.
Bence alalım ama bu karıştığı zaman çok böyle keyifli bir şeye dönüşür bence. Çok keyifsiz bir tat olmaz. Şöyle karpuzlu ve çilekli varmış.
Karıştırdığın şeye bağlı.
Ben Lina'nın da sevdiği şeyi alayım ki o da içsin sonrasında. Karışacağı şeye bağlı, doğru. Bu neyle karışırsa kötü olur? Bence hiçbir şeyle karışsa kötü olmaz.
Karışmaz.
Neyle?
Zor biraz bakalım. Meyve suyu olabilir.
Meyve suyuyla karışırsa kötü olmaz. Kolayla karışırsa kötü olmaz.
Evet. Ketçap falan olursa sıkıntı ama.
Bence yani ketçap neye girse sıkıntı zaten.
Şalgam.
Bence şalgamla da sıkıntı yaratmayacak bir içecek. Bu kime gelirse şanslı demektir arkadaşlar. Dua edin lütfen bana gelsin. <laughs> Ben öyle Taner'e lütfen inşallah sana gelir şu kötü şey dediğim her şey bana çıkıyor. O yüzden bugün susuyorum. Şeftali aromalı bir soğuk çay alalım arkadaşlar.
Bunu da koyalım. Devam edelim. Arkadaşlar ne buldum? Başlı başına kendisi zaten bir kokteyl olacak içecek buldum. Smoothie ama neyli? Elma, salatalık, ıspanak, muz, şeftali, kereviz, ıspanak ve kereviz. Böyle bir içecek olabilir mi ya? Bunu neyle katsan zaten rezalet bir şey çıkacaktır tadı.
Hem de organik.
Hem de organik. Bence bunu kesinlikle alalım bir tane. Bunu alalım. Bunlar ne? Elma, nar, vişne, karadut. Bu çok güzel bir şey. Kızılcık falan var. Bu ne? Zencefil. Oo, zencefil, zerdeçal. Bu bayağı acı bir şeydir.
Aha, tadı değişiktir.
Ekşili ve acılı, dil yakıcı bir şeydir. Bu da çok zorlu olacaktır eminim. İçinde neler var arkadaşlar? Birkaç tanesi çok güzel ama bazıları çok zorlu. Elma, portakal, muz, Hindistan cevizi. Bu dördü süper. Ama zencefil ve zerdeçal tabii işi çok zorlaştırıyor. Bunu da aldık. İçeceklerin her türlüsünü tek başına çok severim. Neyle olursa olsun, ister kerevizli olsun, ister ıspanaklı olsun, neyle olursa olsun ama ben bunu bir türlü anlam veremedim arkadaşlar. Normal evde sıktığımız nar suyu süper bir tat oluyor ama bu başka bir şey oluyor bunun içinde. Ben çok iki challenge'da da bana denk gelmişti ve hiç sevmemiştim. Yine zorlu olsun diye bir tane de nar suyu alıyorum. Ve bir limonata alalım. Arkadaşlar meyve püresi buldum. Karışık meyve püresi, hüptirik. Bunun içecekle karıştığını bir düşünün. Bu işte gerçekten iğrenç.
Bence güzel olur.
Güzel mi olur? Ay bana gelirse ben çok zorlanırım Taner.
Evet, değişik olur.
O zaman umarım sana gelir diyorum ve bunu alıyorum.
İnşallah olur.
Bu neyliymiş?
Olur, benim için uygun.
Karışık meyve püresi. Aldım.
Al bakalım.
Yine hiç denemediğim, hiç görmediğim değişik bir içecek daha buldum. Ee, milkshake çilekli, değişik duruyor ama gerçekten biraz katı hali gibi görünüyor. Sanki yine hüptürük gibi bir şey, koyu kıvamda görünüyor ama kabından mı öyle görünüyor bilemedim. Bunu da alalım, bunu da deneyelim bakalım. Hem denemiş oluruz. Nescafe! Nescafe ile karıştığını bir düşün. Neyle alalım bunu Taner? Şunu alalım ya.
Onun içindeki kafein oranları yüksek.
Klasiğini alalım. Klasiği alalım. Tamam, klasik bir tane Nescafe alalım.
Tamam, klasik al.
Bu kime gelirse yandı, şimdiden söyleyeyim. Ve kolayla karıştırılan her şey rezalet olacağı için iki tane birden kola seçiyorum arkadaşlar.
Bence de iki tane al.
<laughs> Yandık. <laughs> İki tane kola, hatta biraz daha üstüne zorlamaya çalışıyorum. İki tane de Fanta benden gelsin. Yandık. Neredeyim? Mandalina. Mandalinalı içecek. Kavunlu, bayılırım. Üzümlü, aşığım. Arkadaşlar bunların üçü benim en vazgeçilmezim içecekler ve üçünü de yan yana koymuşlar. Beni bekliyorlar. Resmen beni bekliyorlar. Challenge'da da bana gelin. Ben sizi üçünüzü birbirinize karıştırır içerim. Gazozla karışan her şey güzel olur bence.
Gazoz iyi, fena değil.
Evet, gazoz iyidir. Kime gelirse şanslı grubundadır yine. Arkadaşlar bence bu oyunun en zor kısmı ne biliyor musunuz? Bizim hayatımızı kurtaran o güzelim mis gibi suyumuz var ya, içeceklere karıştığını bir düşünün. Rezalet olmaz mı?
Bence de kötü olur. Tadı değişiyor hemen.
Bence de çok kötü olur. Aa, çok kötü olur hem de. O yüzden bir tane, iki tane karıştırmayalım ya.
Bence iki tane al.
Nasıl içeceğiz onu?
Tamam, bir,
Çorba gibi olur.
bir tane alalım.
<laughs> Tamam, bunu da aldık. Devam edelim.
Bence hardal süper fikir. Acılısını.
Gerçekten süper fikir. Ballı hardal var. Benim bala da alerjim var arkadaşlar. Ne çok alerjim var diyeceksiniz ama hayvana alerjim var. Bala alerjim var. Yumurtaya alerjim var ama gel gelelim her şeyi birbirine katıp yiyorum.
Normal hardal al bence.
Öyle de bir huyum var. Ne alalım?
Sağdaki. Ha, onu al bence.
Şu hardal alayım. Tamam. Hardalla içecek karışınca ne hale gelecek hep beraber göreceğiz.
Ketçap. Bir tane ketçap al bence.
Ketçap, ha bir tane de ketçap alalım. Şunu alalım.
Acılı mı alacağım?
Sos diyor bu da. Bu da sos diyor.
Aşağıda bak, bir altta. Heh, o.
Hangisi? Şu. Acılı alalım onu da. Acılı alalım, acılı.
Tamam işte o yukarıda hemen bir üstte.
Zor olsun. Acılı ketçap. Mayonez almayacağım. Mayonez evde çoktu.
Hı hı.
Bunu aldık. Sirke. Sirke. İçecek challenge'da sirke. Düşünün, düşünün, <laughs> düşünün.
Oo, berbat olur.
Nerede benim elma sirkem? Benim sağlıklı sirkem neredeymiş?
Şurada bakan bak.
Elma sirkem buradaymış. Arkadaşlar yandık. Kolanın içine sirke, onun içine hardal, onun içine ketçap, onun içine mayonez, bir de üstüne boza. Bir tane de böyle simli bir kalem buldum arkadaşlar. Set halinde bayağı güzel de görünüyor. Renkleri de var. Altılı. Bir tane de Lina'ya simli kalem hediye edelim buradan alışverişten. Bunları da ekleyelim. Biz bir de bunları içmek için şöyle güzel şık bir bardak bulduk. Bizim evdeki bardaklarımız bayağı bir kupa şeklinde arkadaşlar, büyük. Onu da böyle doldurup doldurup bardak bardak içemeyeceğimiz için, çünkü otuz çeşit içecek aldık. İçine mayonezler, sirkeler falan da eklenecek. O yüzden birazcık küçük boyunu bulalım, içelim diye, bardağımız yarım kalmasın diye şöyle güzel de bir bardak bulduk. Şu boyda. Bunun tamamını kafaya dikip dikip içeceğiz. Dikip dikip içeceğiz. Migros'ta içecekleri gezerken gözüme hemen mor ve pembe bir şey takıldı. Dedim kesin bu Elsa'lı bir şey. Lina bana öyle bir aşılamış ki Elsa'yı, gözüm Elsa arıyor benim de. Lina'ya tayt buldum arkadaşlar. Tipe bakar mısınız? Çok tatlı değil mi ya? Bir de pembe, bayılacak Lina buna. E, o zaman bunu da bir tane alalım değil mi kızımıza? O da sevinsin.
Ayran felaket olacak Rukiye.
Kesinlikle felaket olacak. Ayran hiçbir şeyin içine yakışmayacak. Sadece yakışacağı tek şey soda olacak. O da ona gelmezse çok kötü bir lezzet çıkacak.
Onlar. O da meyveli soda.
Ya da suyla da karışabilir. <laughs> O ikisi düzenli ama diğeri berbat bir şey çıkacak. Kefir alalım. Kefir de her şeye çok yakışmayacak bir şey. Bunu sade alalım arkadaşlar. Sade bir kefir aldık. Danone almaya ne dersiniz?
Olabilir.
Süper olur hem de. Gel. İçeceğin içine Danone. Siz hiç yaptınız mı böyle? Tabii ki yapmamışsınızdır ama biz yapacağız. İzleyin görün bakalım nasıl olacak. Koyduk onu da. Bir tane de Nesquik aldık arkadaşlar, sütlü. Evet arkadaşlar, hiç küçük meyve suyu almamıştık. Birazcık da küçük meyve suyu alalım ve artık videomuzu sonlandıralım. Şeftali alalım. Kayısı alalım. Vişne, vişneli hiçbir şey almamıştık. Bir tane vişne alalım.
Alma.
Portakal aldık mı ya?
Almadı.
Sanırım portakal almadık. Bir tane de portakal alalım. Muzlu çilekli varmış. Bir tane de bunu. Aa, ananaslı. Ananaslı kokonat harika. Ananas ve kokonat, buna bayılmıştım. Bir tane de bunu alalım. Evet, bitirelim mi artık? Doldurduk galiba.
Bitirelim.
Sanıyorum bir otuz çeşit falan aldık arkadaşlar. Bunları da birbirine katacağız. Daha içinden evde mayonezler falan çıkacak. Zeytinyağlar bile koyabiliriz içerisine. Her türlü şeyi getirin aklınıza. İçecekler, yoğurtlar ve ekstra soslar falan da karışımını olan bir kokteyl challenge hazırlayacağız arkadaşlar. Biz de merak ediyoruz nasıl bir şey çıkacak ortaya, nasıl geçecek, kim daha dayanıklıymış hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videomuzda tahmin ettiğiniz üzere kokteyl challenge olacak. Bunu izlemek isteyenleri yine bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.